Gizemli şehir Petra. Onun hakkında pek çok tartışma yapıldı. Bu tartışmalardan biri Müslümanlar için oldukça önemli. Peki ama Petra gerçekten Müslümanların ilk Kabe'si olabilir mi? Romalılar buraya Petra dedi. Araplar ise ağlama şehri anlamına gelen Becca dedi. Bu isim Kur'an-ı Kerim'de de kendine yer buldu. Ürdün'ün Lut Gölü ile Akabe Körfezi arasındaki bölgede yer alan antik kent Petra, bugün insanlığın en gizemli şehirlerinden biri olarak görülmekte. Özellikle Müslümanlar açısından bu gizem daha da artmakta ve Petra Müslümanlar için inançsal bir tartışmaya konu olmaktadır. Bu tartışma Petra'nın Müslümanların ilk Kabe'si olup olmadığı üzerinedir. Eldeki bulgular Petra'yı daha da gizemli hale getirmekte. Petra gerçekten Müslümanların ilk Kabe'si ise İslam'ın ilk yıllarında Mekke'de olduğunu düşündüğümüz her şey aslında Petra'da mıydı? Siz de videoyu izledikten sonra kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bugün İslam'ın ilk kayıtlarından yola çıkan pek çok isim hadislerin ve tarihi kayıtların uydurulmuş olma ihtimali üzerinde dururlar. Bunun nedeni ise hadislerde ve tarihi kayıtlarda anlatılan Mekke kenti ile günümüzdeki Mekke kentinin birbirinden farklı olmasıdır. Bu nedenle pek çok kişi şüpheye düşer ve anlatılanları uydurma kabul ederler. Peki gerçekten bu yazılanlar uydurma olabilir mi? Yoksa hadis yazarları ve İslam tarihçileri fark etmeden Mekke şehri olarak Petra şehrinin özelliklerinden mi bahsetmişlerdir? Günümüzde bu konu üzerine araştırma yapan pek çok Arap ve Hristiyan tarihçiler ilk kayıtlarda anlatılan Mekke şehri ile Petra şehrinin özelliklerinin birbirine çok benzediğini iddia ederler. Onlara göre hadis kitaplarında ve İslam tarihlerinde anlatılan Mekke şehri günümüzde Arabistan'da yer alan şehir değil, Ürdün'de yer alan Petra'dır. Yani Arapların verdiği isimle Becca'dır. Peki ama hadis kitaplarında Mekke şehrinden nasıl bahsedilmekte? İslam tarihi konusunda Buhari gibi hadis toplayıcıların yazdığı hadis kitapları ve İbn İshak gibi siyer yazarları ve Taberi gibi İslam tarihçilerinin kaleme aldığı eserler çok büyük bir önem taşımaktadır. Ancak bu kitaplarda anlatılan coğrafi özelliklerin günümüzdeki Mekke şehriyle hiçbir alakası yoktur. yedi yüz yıllarda yaşamış olan tarihçi İbn İshak, Mekke kentini anlatırken etrafının yemyeşil ağaçlarla dolu olduğunu söyler ve bu ağaçların kutsal olduğuna değinerek Mekkelilerin bu ağaçlara zarar vermekten çekindiğini belirtir. Günümüzdeki Mekke şehrinde İbn İshak'ın bahsettiği gibi yemyeşil ağaçlarla dolu topraklar olmadığı gibi Mekke şehri oldukça kurak, çorak ve yılda on santim yağış alan bir bölgedir. Geçmişe yönelik yapılan toprak çalışmalarında ise Mekke şehrinde hiçbir zaman büyük ağaç alanlarının olmadığı, bahçelerin ve evlerin olmadığı görülmektedir. Bir diğer durum ise Hazreti Ayşe ve Buhari'nin Mekke şehrini betimlemeleridir. Bu iki isim de Mekke'nin yeşilliklerinden ve toprağın bereketinden detaylıca bahseder. Ayrıca Mekke anlatılarda Hazreti Muhammed'in ordularını besleyecek bir tarım kentidir.
Ancak günümüzde bozulmamış eski topraklardaki polen örneklerine bakan araştırmacılar Mekke'nin yakınında ekilebilir bir arazinin hiçbir zaman olmadığını belirtir. Peki ama Petra? Mekke'nin aksine Petra ise yemyeşil bir kenttir. Yapılan arkeolojik çalışmalar göstermektedir ki Petra kentinde eskiden bahçeler, su kemerleri, meyve ağaçları ve üzüm bağları geniş yer kaplamaktadır. Yine yapılan araştırmalarda bundan yüz yıl öncesine kadar Petra'da meşe, ardıç, çam fıstığı ve keçi boynuzu ağaçlarının olduğu sabittir. Bir diğer çelişki ise Hira Dağı ve onun konumudur. Bilindiği üzere Hira Dağı Müslümanlar için kutsal olarak kabul edilir. Nedeni ise Hazreti Muhammed'in İslamiyet'ten önce sık sık buraya gelmesi ve Hazreti Muhammed'e ilk vahyin bu dağdaki bir mağarada inmesidir. Hadis yazarları ve İslam tarihçileri Hira Dağı'nın konumunu detaylı olarak aktarmışlardır. Bu anlatılara göre Hira Dağı Mekke kentine yakın bir konumda ve şehre bakmaktadır. Buradan yola çıkarak karşılaştırma yaparsak Mekke'nin beş kilometre ötesinde Hira Dağı olduğu düşünülen mağara şehre bakmamaktadır. Fakat Petra'da ise tarif edilen mağaraya uygun bir yapı bulmak mümkündür. Bu noktada Petra'ya dikkatimizi yoğunlaştırırsak şehre iki kilometre uzaklıktaki girişi şehre bakan ve o dönem insanların kutsal alan olarak düşündükleri için uğradıkları mağaraya ulaşabiliriz. Araştırmacılara göre Hazreti Muhammed'in sık sık dua için gittiği ve Cebrail'in Hazreti Muhammed'e göründüğü ilk mağara Petra'daki bu mağara olabilir mi? Üstelik çok gariptir ki Petra'daki bu mağarada bir de hilal kabartması vardır. Mağaradaki hilal kabartması mağara iç duvarının üstüne doğru çizilmiştir. Bir başka tartışma ise Merve ve Sefa tepeleri üzerinedir. En güvenilir hadis toplayıcısı Buhari, Hazreti Muhammed'in Merve ve Sefa tepeleri arasındaki gidiş gelişlerini bir yağmur oluğunda yaptığını söyler. Bu önemlidir. Çünkü bin sekiz yüz seksendeki Mekke çizimine bakıldığında da görülmektedir ki Merve ve Sefa tepeleri yalnızca iki kayalıktır ve bu iki kayalığın arasında herhangi bir yağmur oluğu yoktur. Ancak Petra'ya döndüğümüzde tam da bu anlatıma uygun ve bir dağdan diğerine uzanan bir yağmur oluğu vardır. Bu da Buhari'nin anlatılarıyla birebir uyumlu. İki dağ arasında kurulu olan Petra'da yolun yanında bir yağmur oluğu vardır. Buhari yağmur oluğundan bahsederken çok az yağmurun yağdığı ve hiçbir zaman yağmur oluğunun olmadığı Mekke'yi mi yoksa pek çok yağmur oluğunun yapıldığı Petra'yı mı kastetmekteydi? Araştırmacıların önemli üzerinde durduğu bir diğer konu ise Mekke kentindeki arkeolojik çalışmalar ve haritalardaki Mekke kentinin konumudur. Arkeolojik araştırmalar, yazılı belgelerin olmadığı noktalarda tarihi aydınlatmak için en önemli ve tek kaynaktır. Günümüzdeki Mekke şehrinden yedi yüz yıllar öncesine kadar hiçbir tarihi kaynak bahsetmediği için Mekke'deki arkeolojik çalışmalar Mekke'nin tarihini anlamamız hususunda tek başvurabileceğimiz yöntemdir. Fakat günümüzde Arabistan'da yer alan Mekke kentinde yedi yüz yıllar öncesine dayanan hiçbir tarihi yapı kalıntısı bulunamamıştır. Bu durum ise gerek İslam alimlerinin gerekse de araştırmacıların kafasını son derece karıştırmaktadır. Anlatılanlara göre Mekke kenti dönemin en büyük ve en önemli kentlerinden biridir. Bunun yanında kalabalık bir insan nüfusuna sahiptir. Mekke kenti anlatılarda etrafı surlarla çevrili, içinde bahçeler, tapınaklar olan bir şehirdir. Fakat günümüzde Mekke'ye ardı sıra yapılan büyük binaların temel kazılarında herhangi bir arkeolojik buluntuya rastlanılmamasının anlatılarla uyuşmadığı ortadadır. Bu durumda anlatılara göre pek çok arkeolojik eser bulunması gerekirken en ufak bir arkeolojik kalıntı bulunamamıştır. Mekke kentinin İslamiyet'ten önce çizilen haritalarda yer almaması ise oldukça ilginçtir. Oysa Mekke kenti anlatılanlara göre İslamiyet'ten önce büyük bir ticaret merkezidir ve ticaret güzergahının tam kalbinde yer almaktadır. Bu nedenle mutlaka haritalarda yer alması gerekmektedir. Hatta bu ticari ortam nedeniyle Hazreti Muhammed'in de bir tüccar olduğunu bilmekteyiz. Fakat bu noktada anlatılar ile gerçekler birbirine örtüşmemektedir. Günümüzdeki Mekke kenti antik dönem ticaret güzergahının üzerinde yer almaz. Bunun yanında Mekke şehrinin ismi yedi yüz kırk yılına kadar hiçbir çevre kentin kayıtlarında da geçmemektedir. Ve bu kentlerde yaşayan insanların Mekke şehrinden haberleri bile yoktur. Oysaki bir ticaret kenti olan Mekke'nin komşu kentlerde yaşayan insanlar tarafından çok iyi bilinmesi gerekmez mi? Bu durumda Mekke kentinin çevre şehirlerdeki insanlar tarafından bilinmemesi mantığa ne kadar uygun olabilir? Oysaki Petra kenti ticaret güzergahının tam kalbinde yer almaktadır. Doğudan batıya, kuzeyden güneye tüm ticaret yolları için Petra kenti uğrak bir kavşak konumundadır. İslam tarihçileri ve Buhari gibi hadis toplayıcıları günümüz Suudi Arabistan'ında yer alan Mekke kentinin İslamiyet'ten önce de kutsal alanlarla dolu bir hac merkezi olduğunu söyler. Tarihi kayıtlara göre her yıl binlerce hacı Mekke'yi ziyaret eder, kutsal alanlarda kurbanlar kesilir, dini törenler yapılırdı. Hatta hacıların ihtiyaçları için Kureyş kabilesinde iş bölümü bile yapılmış durumdaydı. Fakat bu anlatılarla Mekke kentinin durumu ne kadar örtüşmektedir?
Öncelikle Mekke kentinde hacıların bıraktığı hiçbir iz yoktur. Ayrıca hacıların toplandıkları, ibadet ettikleri bir mekanın kalıntısı da yoktur. Oysa Petra kentinde hacıların bıraktığı pek çok iz ve hacıların toplanıp ibadet ettikleri pek çok alan vardır. Hatta Petra duvarlarında buraya hacı olmak için gelen pek çok kişinin yazdığı yazıları bulmak da mümkündür. Bu gördükleriniz Petra kentinin duvarlarında Sami dilinde yazılan yazılardır. Lat, Menat, Uzza gibi İslamiyet öncesinde Araplarda yaygın olan put isimlerine de bu yazılarda rastlamak mümkün. Petra kentinde bu putlara adanmış büyük tapınaklar da var. Peki ama sizce tüm bunlar antik Petra şehrinin İslamiyet'teki Mekke şehri olduğunu gösterir mi? Tüm bunlarla birlikte Petra kentinin Müslümanların ilk kıblesi olup olmadığını belirleyecek en önemli husus belki de ilk camilerin kıble yönleridir. Sizce ilk camilerin kıble yönleri nereye bakmaktadır? Videomuzu uzatmamak adına bu konuda bir başka video hazırladık. İlk camilerin kıblelerini incelediğimiz diğer videomuza aşağıda yer alan linkten ulaşabilirsiniz.